Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tevriye denen bir konu var. Risale-i Nur'da bir yerde geçiyor. Ve bu konuyla ilgili bir de Kur'an-ı Kerim'de e, Yusuf suresinde geçen e, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin yanında işte bir kabın bulunması meselesi var. Bu iki konuyu birlikte birbiriyle alakadar olmaları yönüyle ele alacağız. Ee, Risale-i Nur'da Müdafalar diye Tenvir Neşriyat tarafından neşredilen bir e, risale var. Müdafaları içeren. Orada Üstad şöyle diyor. Hem bütün müdafaatımda ara sıra görünen mülayimane ve maslahatkerane, musalahakerane tabirler ise tevriye nevinden olarak mahzan masum kardeşlerimi kurtarmak içindir. Bütün müdafaatımda ara sıra görünen mülayimane ve musalahakerane tabirler, yani e, sorgulayan kişilere karşı e, biraz daha mülayim ve barışçı ifadeleri kullanması tevriye nevinden olarak mahzan, yani özellikle sırf masum kardeşlerimi kurtarmak içindir diyor. Yoksa masumiyetim ve mazlumiyetim e, beni çok şiddetli konuşturacaktı. Yani Üstad kendisi mahkemede sorgulanırken bazen e, mahkeme heyetine karşı yumuşak e, veya daha uygun bir ifadeyle yani onları tahrik etmeyecek ifadeler, tabirler kullanmış ve bu bunu da tevriye kabilinden ifade etmiş. Bunu yapmasının sebebi olarak da e, sırf masum kardeşlerime zarar gelmesin diye diyor. Yoksa yani kendimi kurtarmak için e, e, onlara yaranmak, onlara e, tabiri caizse yalakalık yapmak için değil şeklinde bir izah getiriyor. E, işte burada şöyle diyor. Müdafaatıma gelen küçük bir tenkide cevaptır. Sual. Sen müdafaatında adeta muhalif olarak hakikati ve doğruluğu tamamen takip ettiğin halde neden sorgu hakimlerinin altmış üç sayfalık ithamnamesine karşı arkadaşlarını hem kısaca müdafaa ettin hem Risale-i Nur ile münasebetleri pek kuvvetli bulunan bir kısım kardeşlerinin alakalarını pek zayıf göstermişsin?
El cevap, her söylediğin doğru olmak gerektir. Fakat her doğruyu söylemek doğru değildir kaidesiyle o musibette arkadaşlarımın kısmen inkarlarının ve mahkemenin elindeki vesikaların tazikatı altında ancak o kadar doğruyu ancak o kadar doğruluğu muhafaza edebildim. Yani üstad e, talebelerinin bir kısmını e, kısaca müdafaa etmiş ve bir kısmını da Risale-i Nur'la münasebetleri kuvvetli olduğu halde e, onların münasebetlerini zayıf göstermiş. Ta ki onlara zarar gelmesin. Ve bunu yaparken de e, doğruyu söylemeye gayret etmiş. Yani bunu yaparken de gerçeğe aykırı bir ifade kullanmadan e, ve onu sorgulayan kişilerin e, tahrik etmeden, sorgulayanları tahrik etmeden e, daha az zarar gelecek şekilde kardeşlerini, arkadaşlarını Risale-i Nur'a hizmet eden o dönemdeki o sorgulamaya muhatap olan talebelerini muhafaza etmeye çalışmış. Ee, ve diyor, mahkemenin elindeki vesikaların tazikatı altında ancak o kadar doğruluğu muhafaza edebildim. Kardeşlerimi tekzip etmemek ve vesikaların tekzibine uğratmamak için sükût ettim. Kardeşlerimi tekzip etmemek, yani onları yalanlamamak ve vesikaların tekzibine uğratmamak için sükût ettim. Sükût ise hilaf sayılmaz. Yani gerçeğe aykırı bir durum değildir. Ee, her söylediğin doğru olsun fakat her doğruyu söylememek gerekir derken işte e, doğru olanı söylememek, yani susmak yalanı veya yanlışı kabul etmek anlamına gelmez diyor. E, Tevriye ile ilgili e, Mevdudi'nin tefsirinde işte Yusuf suresindeki e, konuda şöyle geçiyor. Hırsız kelimesi yerine malımızı bulduğumuz kimse deyiminin kullanılmış olması, yani e, Yusuf suresindeki ifadeyi önce bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle ma'azallahi en ne'huze illa men vecedna meta'ana indehu inna izen lezalimun. İşte burada vecedna meta'ana indehu, yani yanında e, malımızı bulduğumuz, eşyamızı bulduğumuz. Dedi ki eşyamızı yanında bulduğumuz kimseden başkasını yakalamaktan Allah'a sığınırız. O takdirde biz gerçekten zalimler oluruz. Yani e, Hazreti Yusuf'un kardeşlerinden e, Bünyamin'i yanında kalması için böyle bir e, Allah ona böyle bir yol gösteriyor. O da e, o Kabı onların eşyalarının içerisine koyuyor. Daha sonra da bunu e, onlar hırsızlık yapmadığı için onlara hırsız ifadesini kullanmamak için, yani gerçeğe aykırı bir söz kullanmamak için eşyamızı yanında bulduğumuz kimseden vecedne meta'na indehu şeklinde, men vecedne meta'na indehu şeklinde e, bir ifade ile e, eşyamızı yanında bulduğumuz diyor. E, hırsız demiyor. Burada güzel bir ayrıntı söz konusu. İşte merhum e, Mevdudi de bu konuya şu, çok güzel bir şekilde değiniyor. Diyor ki hırsız kelimesi yerine malımızı bulduğumuz kimse deyiminin kullanılmış olması çok anlamlıdır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşi hakkında hırsız kelimesini kullanmaktan çekinmişti. Çünkü kardeşi gerçekten hırsız değildi. Buna tevriye denir. Yani e, gerçeği söylemiyor. E, yani gerçeği olduğu gibi söylemiyor. Fakat yalan da söylemiyor. Yani e, mesela orada e, o eşyanın onların yanında bulunması onların hırsızlık yapmasından dolayı değil. Fakat onların yanında bulunuyor. Dolayısıyla onlar hırsız değil. Yani Hazreti Yusuf onları hırsızlıkla itham etmiyor. Eşyamızın yanında bulunduğu kimse şeklinde ifade ediyor. Ve buna da tevriye deniyor. Az önce e, üstadın da mahkemedeki yaptığı gibi tevriye bir hakikati örtmek yahut gizlemek demektir. Bu uygulamaya belli şartlar ve sınırlar içinde İslami kurallar izin vermiştir. Fakat şahsi amaçlı bir kazanç için değil, bir kötülükten sakınmak yahut bir zalimin elinden bir mazlumu kurtarmak için uygulanabilir. Hazreti Üstad'ın da yaptığı bu şekilde işte. Veya gerçek dışı bir şey söylemekten yahut yanıltıcı bir araca başvurmaktan başka çare kalmadığı durumlarda bu yol geçerli olabilir. Apaçıktır ki benzer bir durumda sadık bir insan açıkça yalan söylemeyecek ve göz göre göre hileye başvuramayacaktır. Apaçıktır ki diyor, benzer bir durumda sadık bir insan, yani doğru doğru olan, dürüst olan bir insan açıkça yalan söylemeyecek ve göz göre göre hileye başvurmayacaktır. Bunları yapmak yerine öyle bir şey söylemek ya da yapmak zorundadır ki ne tam anlamıyla doğru ne de tam anlamıyla yanlış olsun. Aynı şekilde söylediği açıkça yalan da değildir. Yaptığı yalnızca kötülüğü def etmek için gerçeği gizlemek olmalıdır. Böyle bir uygulama hem hukuken hem de ahlaken şer'idir. Yani şeriate göre uygundur. Ancak bir takım şahsi çıkarlar için değil, daha büyük bir kötülüğü çok daha küçüğüyle izale etmek amacı taşımak şartıyladır. Demek ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam bu durumda söz konusu tüm şartlara haiz olduğunu söylemek gerekmektedir. Zira memurlarına danışıklı olduğu kardeşinin yükünü aramalarını tembihlemiş fakat arayıp da hırsızlıkla suçlamalarını istememişti. Daha sonra memurlar kardeşlerini birer zanlı olarak huzuruna getirdikleri zaman hafifçe tahtından kalkarak yüklerini aramaya başlamıştı. Her şey olup bitip kardeşleri Bünyamin yerine içlerinden birini alıkoymasını kendisinden istirham ettiğinde Hazreti Yusuf Aleyhisselam onlara kendi hükümlerine göre mukabelede bulunup yalnızca kabın bulunduğu şahsı alıkoyacağı, başkasına dokunmayacağı şeklinde karşılık vermişti. Bu tür uygulama örneklerine mücadelesi esnasında Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam hayatında da rastlanmaktadır ve bu uygulamaların herhangi bir hukuk ya da ahlak kuralına göre itiraz götürür yanı olamaz diyor Tefhimül, Tefhimül Kur'an'da e, Mevdudi e, Rahimeullah bu şekilde e, bu güzel e, tefsiriyle ayeti bizlere izah ediyor. Allah üstaddan ve ondan da razı olsun. E, bizleri de Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi e, doğruyu her söylediğimizin doğru olmasını fakat her doğruyu da her zaman söylemekten bu şekilde e, kurtulabilmemizi nasip eylesin. Böyle zor şartlarla maruz kaldığımız zaman gerçeğe e, aykırı bir şey söylemeden, yalan söylemeden e, zararları def edebilecek bir basiret ve e, kabiliyet Rabbim bizlere de lütfeylesin. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin. Amin.